Dinden çıkanı öldürün. Bu hüküm İslam hukuk tarihinin en tartışmalı ve en korkulan meselelerinden biridir. Peki bir insan sırf inancını değiştirdi diye öldürülmeli mi? Kur'an bunu mu öngörüyor? Gelin bu konuya hamasetle değil, Kur'an'ın metni ve tarihsel bağlamla farklı bir gözle tekrardan bakalım. İlk şok edici gerçek şudur. Kur'an'da dinden dönen hakkında pek çok ayet bulunurken, bu kişilerin ahiretteki cezasından bahsedilirken onlara uygulanacak dünyevi herhangi bir ceza öngörülmez. Hırsızın cezasını açıkça yazan Kur'an, dinden dönmenin cezası ölüm olsaydı bunu atlar mıydı? Peki dinini değiştireni öldürün şeklindeki meşhur hadisler ne anlama geliyor? İşte burada tarihsel bağlam yani siyaset devreye giriyor. 7. yüzyıl dünyasında din ve devlet iç içe. Müslüman olmak sadece bir inanç tercihi değil, Medine devletinin vatandaşlık bağıyla bağlanmaktır. O dönemde dinden dönmek sadece ben artık inanmıyorum demek değil, ben artık düşman tarafının ordusuna katılıyorum demek. Yani peygamber dönemindeki irtidat bireysel bir inanç değişimi değil, vatana ihanet veya devlete savaş açmaktır. Nitekim peygamberimiz dinden döndüğü halde düşman safına katılmayan kimselere dokunmamıştır. Ölüm emri sadece İslam toplumuna kılıç çekenler için uygulanmıştır. Sonuç olarak dinden dönmenin cezası ölüm değildir. Tarihteki uygulamalar inanç özgürlüğü meselesi değil, kamu düzeni ve savaş hukuku meselesidir. Bugün bir insan devlete silah çekmediği sürece istediği inancı seçmekte veya terk etmekte Kur'an'a göre özgürdür. Peki sizce inanç kılıç korkusuyla mı korunmalı yoksa akıl ve vicdanla mı?